Yani devletle ya da toplumla bir yumuşama süreci olamaz mı? On yıl geçti.
Olur, olacak. Niye olmasın? Bunları kazanmak zorundayız. Bunu bizden başka söyleyen yok. Yani Türkiye'nin bütün sorunları şeyle, polisle, zabıtayla, hapishaneyle, cezayla çözülmez. Bu insanlarımızı kazanma, dönüştürme diye bir görevimiz var. Bakın bunun en büyük örneği Hazreti Muhammed'dir. Bir örneği de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Değil mi? Hazreti Muhammed'in amcası Hazreti Hamza'yı Vahşi öldürdü değil mi? Ama Vahşi yakalandığı zaman, Mekke'ye girdiği zaman efendim şey, İslam ordusu getirdiler, bunun boynunu vuralım diye. Yok dedi. O artık Müslüman oldu. Onun boynunu vurmayacaksınız dedi. Değil mi? Veyahut da Mekke'nin e, valisi olan İkrimi'yi ki e, Ebu Cehil'in oğludur. Yani kendi düşmanı olan İkrimi, onu Mekke valisi yaptı Hazreti Muhammed. Dolayısıyla onları kazanmak konusunda Hazreti Muhammed'in, Atatürk'ün uygulamaları bize e, örnektir, ışık tutar. Ama bunları zamanında ve doğru bir şekilde yapmak lazım.